Taking all this codeine to the face. Got a lot of M's in the safe. Caught a murder, then I beat the case. I was just about to do the race. Posted in front of the tribe, selling dope till the sun come down. Take a fuck nigga right off the map, off the map. When I hit him with this whole 100 round. Young Jock in the club with my Glock, with my Glock. You wanna play it, then this bitch going down. We ain't hesitating, bullets get the blazing. I'ma lay him down like he in a lounge. Walk him down, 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 walk him down.
Müziği çok seviyor. Reklamdan nefret mi ediyorsun? Deezer Premium ile favori müziklerini reklam kesintileri olmadan dinleyebilirsin. Senin için tamamen ücretsiz bir ay sunuyoruz. Sana sadece favori şarkılarının keyfini istediğin yer
Devam. Din. Din. Evet arkadaşlar. Dur geçsin. İlk önce sizin bir tane bu şeyden alın. Yani bir tane Bedrock olması lazım. Ben hepsini dünyamı bıraktığım için diğer dünyama. Yok ben şu anda. Almaya üşendim. Alıyorum.
Alıyorum. Ya envanterimde yer yok ya. Üf. En nefret ettiğim şey. Ne atacağım ki ben? Dur balık atayım. Ya şunu atayım ya. Adamı sileyim. Gereksiz. Ding. Nerede World Record'umuz? Evet, burada. Şimdi arkadaşlar bir tane bu World Lock'la şey alın. Ne alacaktım ya? He, böyle şu elmas falan şeylerden alın. Ya da gelin bir. Örneğin buradan dur ya da benim envanterimde vardı. Hı. Şöyle rastgele bir tane World'e girin. Ve 200 ya bu nasıl alınıyor ya? Bu adın alınması imkansızdı. Heh. Hem. Şimdi sizin 200 tane lava seed olması lazım. Bir de 200 tane şey şu toprak seed'i var ya ondan. İsterseniz World Rock'la alın ama ben şey böyle yapmayı tercih ediyorum. Niye World Rock'umu vereyim? Zaten H ile Huge Lock'la alınıyor. Yani o yüzden 10 tane de toplayıp geliyorum ben. Ya da gelmeyeyim beraber. Ya çıksana ya. Eskiden çıkmasını istemezdim. Envanterimde yer kaplıyor diye. Şimdi çıkmasını istiyorum. Ne kadar saçma. Aa, çıktı. Elmas bitti benim ya. Bugün 8000 elmasım vardı, bitti ya. Ya toprakmış o. Dur ya şunu, zaten envanterim dolu ya. Ya bu ne ya? Heh. Şarkı açıyorum. Reklam veriyor ya. Çok saçma. Şimdi. Ya heh, tamam varmış zaten bunlar. Envanterimi kaplayacak şimdi. Şunu alayım. Heh. Tam 5 tane daha. Oo. Hadi son 2 tane. Aha. Hadi son bir tane. Şu ikisinden verirsin. Verdi, tamamdır. Şimdi hemen farmımıza girin. Yoksa bir tane boş bir tane World'e girin. Ben World'üme gireyim. Zaten şurada var. Ben niye iki saat yazıyorum ki? Adı da çok karışık. Niye aldıysam ben. Neyse. Zaten buna şey yaptım. Sen söyleyin. Heh. Yani ben şey yaptım. Böyle normal çitler var sadece. Bu arka plan falan aldım. Güzel oldu arka plan ama. Benim hoşuma gitti. Şimdi bunların hepsini kırın. Şey ekeyim. Şu. Ha.
Durun. Ya da şu lava seed'i ekerseniz daha mantıklı olur. Çünkü bu daha geç çıkıyor ya. O yüzden. Hı. Din. Hoppa. Tamamdır. Şunlar kalmış. Büyüyorlar ya. Şunları hemen ekelim. Lag oldu ya. Şu oyunda bir şey ekerken lag olunca çıldırıyorum ya. Allah, bir tane kaldı. Şurada. Üf, iki, üç tane kalmış da. Şu. Şu. Ya lag'a girdi oyun. Ha. Ya bu ne? Heh. Şükür ya. Bunları şey yapacağız. Ekelim. Ya oğlum boya geldi ya. Ya nereye gidiyorum? Ters yön gelmiş. Unuttum. Ters yön olduğunu. Heh, düzeldi. Şimdi. Heh. Şu. Ya lag'a bak ya. Hayvan gibi lag var da şu niye gelip duruyor ya? Çıldıracağım ya. Ha, of. Heh. Bir daha gelirse. Vallahi. Heh. Şunları hemen yapalım. Allah, orada bir tane kaldı. Bak, ay yapamadım. Yani bu bayağı büyük bir yer olması lazım bunu yapmanız için. Baksanıza ya. Şurayı taştı. O zaman şöyle bir üst katı çıkayım. Bana <laughs> donate atabilirsiniz arkadaşlar. 100 abone olunca 10 VL çekilişi yapacağım. 10 VL İsterseniz yani 100 ama 100 abone gerekli. Zaten 20 aboneyiz. Allah, oluyor oluyor, olma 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 olma. Allah, son anda. Hayır. Of. Ne oldu orada ya? Vallahi olmuş onlar alttakiler. Ya şunu ben alamıyormuşum. Almak istemiyordum zaten. Öf. Bunda 2 saat uğraş. Bunu bir de 2 saat kıracağız değil mi? Din din. 500 saat sonra. Daha 48 tane kaldı.
Bunların 200 tanesi bir iki tane 2 VL ediyor. Yani amına bırakmayınız. Dilerim. Videoyu birazcık kısa da kesebilirim. Ya. Şimdi ya bir sürü yer kaplıyor bu ya. Ya lag oluyor. Bak daha yeni oldu ya. Şunlar biraz geç çıksa ne güzel olur ya. 22 tane kaldı hadi. 10 tane kalana kadar gideceğim. Dur. Heh, şunlar. Şu. Bir 9 kaldı. Şu kalmış. Hı. Tamamdır. Hı. Şimdi şunları ekeyim. Ya laga bak ya. Heh. Laga bak ya. Facecam'li videolar atabilirim arkadaşlar. Böyle scam, yani böyle hırsızları şey yapma videosu da yapabilirim. Şunları toplayın. Ne kadar toplarsanız o kadar iyi. Ama bize tohumları lazım. Tohumlarsız olmaz, tamamdır. Maxlandı ilki. Maxlandı, şuraya atacağım. Hı, atalım. Tamamdır. Bunları kıracağız daha. Arkadaşlar ben videoyu kısa da şey yapacağım. Sonra bunu satarsınız siz. Çünkü çok uzun sürecek. Baksanıza 11 dakika olmuş bile. Ya bir şey yapamadım. Ya bu çık. Of. Kırayım derken öldüm ya. Ya şu çöpler geldi full üstüme. Ya şu çöp nerede? Öf kalsın ya. Evet ben bunları nasıl alacağım, o da var. Neyse kır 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 kır. Şunu, heh. Ya gene çıktı ya. Şansıma bakın. Çok. Bakayım 95. Baksanıza bir tanesi de bayağı veriyor yani.
Eğer bu 200 tane tohumunu yaparsanız yani kısacası siz artık 2 WR'nin sahibi oldunuz. Yani 2 World Lock'un. 120 şeye de satabilirsiniz. 120'sini bir WR'ye. Ya lag'a bak, lag oluyor. Lag oldu ya. Tamamdır. Oldu. Şu tohumlar lazım bize zaten. Oho, 24 tane oldu bile. Tamamdır. Çok iyi. Keşke bir odun fabrikası kursaydım ya. İyi, iyi para var bu işte. Ya şunu verip durma üstüme. Ya çilesi var, silmiyorum. Neyse. Arkadaşlar donate atabilirsiniz. Şeyime, dünyama. Böyle World Lock falan. 100 abone olunca zaten 10 World Lock çekilişini yapacağım. Yani emin olabilirsiniz. Kıyafetimi niye giymiyorum? Ya böyle dandik. Çünkü ben sete çok önem veren bir insan değilim. Ama bir gün set yapma videosu da çekebilirim. Şimdi şuradan kır. Oho, 100 tane olur bence biz bunları kırana kadar. Şuna bak. Tohuma bak. Çok çıkıyor. 3 tane şey oldu değil mi? Aslında bunların tanesi bir World Rock olabilir mi? Odunların. Öyleyse ben yaşadım. <laughs> Dur. Evet. Ben bunları satmaya çalışabilirim. Yani satmaya çalışacağım videodan sonra. 14 dakika olmuş zaten. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini alıyorsunuz. İşte onların hepsini teker teker kırmanız lazım. Eğer 200 tane tohumunuz olursa bir word, iki word lock ediyor. Ya da 120'sini bir word lock'a da satabilirsiniz. Tamam. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir. Yani yararlı bir video oldu bence. Yararlı video oldu bence de. Yani hep kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.